Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu video çok çok önemli. Neden? Çünkü halihazırda D G S kazanmış bir öğrenciden e, kendi çözdüğü kaynaklar vesaire deneyim sunacak size. O açıdan çok çok önemli. Bir de e, ben D G S hocasıyım arkadaşlar. Ben de yorumlayacağım. Yani benim yorumlarım da çok önemli. Hazırsanız başlayalım.
Kanalıma hoş geldin. Ben Melisa. Bugün dikey geçiş sınavı ile alakalı birazcık sohbet edeceğim seninle. Seni rahatlamanı sağlamak istiyorum. iki bin yirmi üç dikey geçiş sınavına girdim ve hiçbir şey bilmeden bu sürece girdim. Nasıl yapacağımla alakalı hiçbir fikrim yoktu. O yüzden
Duydunuz mu? Hiçbir şey bilmeden bu sınava girdim ama sınavı kazanmış. Yani sizlerin de korkularınızı anlıyorum. Şu an evet hiçbir şey bilmiyorsunuz. Hangi kaynak çözeceğim, kimi izleyeceğim, kaç saat çalışacağım, nasıl ilerleyeceğim. Yani hiçbir şey bilmemek kazanmanızın önünde bir engel değil. Önce rahat olun, bol bol araştırma yapın, e, güzel bir program çıkarın kendinize ya da direkt benden koçluk alın. Bu süreci beraber e, yürütelim.
böyle bir video isterdim ben de. Kendime neler anlatırdım, neleri doğru yaptım ya da neleri yanlış yaptım. Hedefim neydi, ne oldu? Neden bu kadar iyi oldu ya da neden bu kadar kötü oldu tarzında kendimle bir sohbet etmek isterdim. Ee, hedefimden bahsedeyim. Uludağ Üniversitesi Gıda Teknolojisi, Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Gıda Teknolojisi bölümünden mezun oldum. Hedefim de yine Uludağ Üniversitesi Ziraat Fakültesi Gıda Mühendisliği bölümüydü. Sınava karar verdiğimde çalışmaya üç ayım vardı. Bu benim için e, çok kısıtlı bir zaman olduğuna inanıyordum ve yetiştiremeyeceğime inanıyordum. Aslında öyle değil. Bu video sana
Burada şunu söyleyeyim. Benim koçluk öğrencim üç ayda değil iki ayda benden koçluk alarak kazandı. Ama hiçbir videomda ben bunun reklamını yapmadım. Neden? Çünkü arkadaşlar D G S iki ayda üç ayda yani kazanılması çok zor. Hani bu tarz öğrencileri görüp ya iki ayda yapmış ben de sona bırakayım dersen hata yaparsın. Neden diyeceksin? Çünkü son üç ay kala atıyorum yüz kişi çalışıyorsa belki arkadaşlar üç kişi kazanıyor. Yani kazanma oranları çok düşük. Hatta ve hatta son yedi ay ben bir video gördüm işte son yedi ayda kazanmış hocam ben de yedi aya bırakacağım diyorsan sen son yedi ayda bir kişi görmüşsündür YouTube'da. Ben son yedi ay çalışıp da kazanamayan yüzden fazla öğrenci görmüşümdür. Yani oran düşük olduğu için kesinlikle size önerim yani iki yıl aralıksız çalışmanız. Niye? Ben iki yıl aralıksız çalıştım, derece yaptım. Kafam rahat. Günlük üç saat çalıştım. Veya kendi öğrencim günde e, işte üç dört saat çalıştı, iki sene çalıştı, derece yaptı. Sayısaldan bahsediyorum.
hitap ediyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Birincisi sayısal öğrencisiysen doğru yerdesin. İkincisi matematiğim on üzerinden üç, dört falan diyorsan ya da çok çabuk üç yaparım falan diyorsan yine doğru yerdesin. Sınava iki üç ay varsa yine doğru yerdesin. Bunların dışında bir insansan
Çünkü zaten sınava iki üç ay kalıp senin sadece deneme çözmen lazım. Yani e, sınava çok uzun süre kalıp atıyorum yani bir buçuk yıl çalışmışsındır, artık son üç ay günde iki deneme minimum çözmen lazımdır. Bu böyle kazanılır.
Derece ilk yüz, ilk beş yüz, ilk bin istiyorsan ya da tam tersi işte benim hedefim o kadar yüksek değil ya da düşük değil falan diyorsan bu video sana göre değil. Dediğim aralık o skalanın içerisindeysen hedefin üç dört binle e, hedefin üç dört beş bin, dört beş bin ile on beş bin
Burada da hedef e, oluşturma konusunda hedefi üç bin olan öğrenci, koçluk isteyen bir öğrenciye bile ben hedefini beş yüz sıralama yaptırmak istiyorum. Bunu anlatıyorum. Hedefiniz bu olsun diyorum. Çünkü arkadaşlar üç bin için çalışırsan inan beş bin yapıyorsun. beş yüz için çalışırsan yedi yüz sıralama yapıyorsun. Yani genelde e, hedef, yani genel olarak gördüğüm şey buydu. Öğrenciler hedeflediğinden daha düşük sıralamalar alabiliyor. Bunun için hedefi her zaman çok yüksek tutmak gerekiyor. Haberiniz olsun. Yani üç bin bana yetiyor deyip üç bin çalışırsan beş bin gelirse çok üzülürsün.
arasında bir hedefin varsa
Ama bin hedef yaparsın, bin beş yüz gelir, çok sevinirsin gibi.
bu kitaplar bence kesinlikle sana yönelik önereceğim kitaplar
D G S'de bilmediğim hiçbir kitap yok. Ben de yorumlayacağım bu arada.
ve süreçte, anlatacağım süreçte sana yönelik ve muhtemelen benzer bir süreç olacak. O yüzden başına neler gelecek bunları sana anlatmak istiyorum. Evet, bundan bahsettik, bundan bahsettik. Şimdi nasıl çalışacaksın? Öncelikle kendini kesinlikle büyütme kafanda. Şunu demek istiyorum. Mesela bir ev hanımısın. Ömrün boyunca çamaşır yıkayacaksın, bulaşık yıkayacaksın, yemek yapacaksın. Doğru mu? Peki sen bir yemek yaparken ay yarın da yapacağım, öbürsü gün de yapacağım, öbürsü gün de yapacağım. Yemek yaparken ay yarın da yapacağım, öbürsü gün de yapacağım, öbürsü gün de yapacağım, aa, bugün de yapacağım kafasına girmiyorsan, bugününü bitiriyorsan ve yatağa gidiyorsan
Ha, çok güzel bir şeyden bahsediyor. Biz koçlukta günlük görüşüyoruz. Günlük hedef belirliyoruz. Yani çünkü şöyle bir şey var. Sen zaten sınava diyelim üç yüz gün var. Bir gününü sağlam şekilde geçirdiysen yatağa rahat gir. İkinci günü düşünme. Bu senin yani motivasyonunu da olumsuz anlamda etkiler. Hem de günü kurtarmak dediğimiz olay o kadar önemli ki. Çünkü bu günler birikiyor. üç yüz günlük bir toplam genel e, gün oluşuyor. Ve sen her gününü iyi şekilde geçirmişsen üç yüz günü de iyi şekilde geçirdiğin için artık böyle sınava hazır bir öğrenci oluyorsun. Ve benim bir tane öğrencim sigarayı bıraktı. Günlük bir saat daha fazla çalışmak, günlük, günlük hedef. Günlük bir saat daha fazla ders çalışmak için sigarayı bıraktı. Burada bundan bahsediyorum işte. O gün bir saat daha fazla çalışmak, e, günlük bir saat fazla çalışsan üç yüz günlük üç yüz saat yapıyor. üç yüz saatte de ilk on konu problemler belki biter. Düşün ne kadar önemli. Yani günlük yarım saat daha fazla ders çalışmanız aslında bunlar biriktirdiği zaman yani çok büyük bir e, şey oluyor. Ders çalışma süresi oluyor. O da rakiplerin çok önüne geçmiş oluyorsun. Onun için çalıştığın, günlük çalıştığın bir saatin bile değerini bilmelisin.
Bugünkü işlerini tikliyorsan kafanda dikey geçiş sınavına da bu şekilde hazırlanacaksın. Bugün ben üslü sayıları çalışmak istiyorum. Bugün ben üç test çözmek istiyorum, beş test çözmek istiyorum diyerek kafanda o günü tikleyeceksin. Sonraki gün yepyeni bir gün. O günü
Bir de D G S öğrencilerine gördüğüm genel bir hata şu: çalışma süreleriniz çok düşük arkadaşlar. Yani okul var diye adam mesela aylarca iki saat çalışmış veya mezun yılında adam üç saatle çalışmaya başlamış. Hocam diyor ben üç saatle başlayayım, iki ay sonra arttırırım. Ya bu da kendini avutma yöntemi. Niye? Çünkü yani iki ay günde altı saat çalışmak var, iki saat çalışmak var. altı saat çalışsan iki ayda neler neler yaparsın ama iki saatte bir şey olmuyor. Siz de bu hataya düşmeyin. Çalışma sürenizi yüksek tutmaya çalışın. Ha hocam çok hızlı başlarsam bunalırım. Emin ol iki saat çalışsan yine iki ay sonra bunalacaksın zaten.
boş ver. Ya üç ay boyunca ben çok sıkı çalışacağım, üç ay boyunca altı kitap bitireceğim demene gerek yok. Ben önümüzdeki hafta şu kitabın şu kadarını bitireceğim diyeceksin. Yapacaksın. Bu kadar.
Bunu önermiyorum arkadaşlar. Ben günlük çalışma süresi hedefini öneriyorum. Yani günlük çalışma süresini tamamlarsan zaten yapacağın en iyisini yapmış oluyorsun. Çünkü şu kadarını tamamlam der, dersen belki günlük üç saatte tamamlayacaksın. E niye daha fazla çalışmıyorsun? Oradaki mantık hatası bu.
Nasıl çalışacaksın? Evet, nerede kalmıştık? Ha, gözünde büyütme diyordum ben sana. Birazcık daha minimal düşün. Ben bu testi çözeceğim. O testi çözemiyorsam ben bu soruyu çözeceğim diyeceksin. Sana zor ge- gelen noktaya kadar çık ve orada dur. Mesela bir test çözmek senin için çok zorsa o zaman bir soru çözmeye odaklan. Bir soru çözmek de zor geliyorsa artık lütfen değiştir, algını değiştir. Bilmiyorum, bir şeyler yap. Masanı derli toplu tut. Ve lütfen temiz kıyafetler giy, ütülü kıyafetler giy, pijamalarla ders çalışma. Ciddiye al biraz. Bir tık ciddiye al. Ama şunu da unutma. Zorunda değilsin. Okumak zorunda değilsin. Sen ön lisans mezunu, mesleği olan bir insan. Peki hangi kitaptan çalışacağız? Kitaplara yavaştan geçelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Dikey geçiş sınavına ben şu kadarlık, şurada altı sayfa var. Bu kadarcık bir notla girmiştim, girdim. Ve bana bu yetti. Dikey geçiş sınavı bilgi sınavı değildir. Dikey geçiş sınavı pratik sınavıdır. Kesinlikle bunu baştan söyleyeyim size. Mesela iki ay sonra diyor ki size hoca, paragraf soracağım size, bir paragraf soracağım. Bu paragraftan ne anladığınızı bana yazmanızı isteyeceğim dediğinde siz oturup paragrafın gelebilecek konularına mı çalışırsınız? Tarih gelebilir, coğrafya gelebilir, psikolojik bir makale, bilimsel bir makale soruyu bilmenizi istemiyor. Bir soruyu bilmenizi istiyor ama dediğin soru aslında çok kolay sorudur. D G S sana bunu öğretiyor. Ben bunu anladım. Böyle bir sınav. Bunu da pratik yapmadan, beyin egzersizi yapmadan öğrenmem mümkün değil. Evet, masanın başına geçtik. Gidiyorsun hemen kendine Kesinlikle asla pişman olmadığım, iyi ki
Bu arada bu gösterdiği kitabı e, ellide elli yapan öğrencime başlattırmıştım. Ben de öneriyorum. P G M'in D G S e, soru bankası.
çözmüşüm, bir daha girsem bir daha çözeceğim dediğim bir
Zorluk seviyesi de e, kolayın bir tık üstü. İşlem yoğunluklu sorular var.
kitap. <clears throat> iki bin yirmi üç D G S Soru Bankası
İşlem yoğunluklu olduğu için çözdüğün, yani bu kitabı bitirdikten sonra hızın inanılmaz artıyor.
tamam çözümlü P G E M. P G E M. Tabii sen bunu iki bin yirmi dördünü almayı unutma. <laughs> iki bin yirmi üçünü alma lütfen. Bunu güzelce çözüyorsun. Lütfen istediğin konudan başla. Lütfen. Sınavda da bunu yap. Yapabildiğin, sevdiğin, istediğin sorudan başla. Konudan başla. Niye biliyor musun? Mesela sınavda şu
Ee, yanlış bir <clears throat> cümle kuruyor. Çünkü bu kitabın içindeki konular birbiriyle bağlantılı. Atıyorum sen üçüncü e, konudan başlarsan üçüncü konuyu öğrenmek için bir ve iki bilmen gerekiyor. Onun için en baştan başlaman gerekiyor. En baştan başladın, bir, iki, üçü bitirdin. Daha sonra dörde geçeceksin. Dördüncü e, konu da bir, iki, üçüncü e, konuyla alakalı olduğu için e, dediğini yapma. Böyle kafana göre başlamak olmaz. En baştan başlayıp kitabı sona doğru götürmen gerekiyor.
psikolojiye giriyorsun. Atıyorum ben e, gerçekten böyle bu arada. Problem ve sayısal mantıkta daha iyi bir öğrenciydim. Kesinlikle işte mutluluklar üstü sayılar, köklü sayılar, işte bölme bölünebilme kuralları, bunlarda da iyiydim elbet ama onlar kadar verimli değildi. Sınavda bu yüzden denemelerimde de bunu geç fark ettim
Bir de benim önerim <clears throat> şimdi D G S'te ilk on iki konu problemler, son konu fonksiyonlar falan var. Ee, sayısal mantık ve geometri var. Yapılan hata şu, öğrenci sıra sıra gidiyor. İlk on iki konuyu bitiriyor, sonra problemleri bitiriyor, sonra son konuları bitiriyor, sonra sayısal mantık, sonra geometri. Böyle yetişmeyebilir. Biz koçlukta şunu yapıyoruz. Öğrenci eğer e, ilk on iki konuyu bitirirse biz bu dört konunun ikisine hemen başlıyoruz ki yetişsin. Atıyorum ilk on iki konu bitti, son konularla problemler aynı anda başlıyoruz. Veya ilk on iki konu bitti, problemlerle geometri aynı anda başlıyoruz. Ki yetişebilsin. Siz de bunu yapın.
biraz. İyi ki fark etmişim ama. Problemlerden ve sayısal mantıktan başladığın zaman daha fazla net yaptığını fark ediyorsun ve diğer yapamadığın konularda daha motive bir şekilde o soruya başlıyorsun. Diğer türlü yapamadığın konudan başladığın zaman motive, motivasyon düşüyor. Diyorsun ki ben bunların hiçbirini yapamadım. Ben bu saatten sonra toparlayamam. Halbuki öyle bir dünya yok. Bu yüzden beynini kandır kolay konudan ya da senin için kolay olan konudan başla lütfen. P G M'de de böyle yap. Başlangıç kitabında P G E M, P G M'i çöz bitir, sayısal kısmını, sözel kısmını sen bilirsin. Girmek istiyorsan gir ama vakit kaybetme.
Bu arada P G M'den sonra benim hocamı, benim hocamdan sonra da yedi iklimi çözmenizi öneriyorum. Bakalım o hangi sıralamaya gitmiş.
Yani yorulduğun zamanlarda çözebilirsin. Sonra Beni Pegem ve kendi mücadelem diyeyim buradan buraya çıkardı. Tasarı beni buradan tuttu buraya çıkarttı.
Evet. Tasarı öğrencisiyim. Sayısaldan derece yaptım. Tasarının kaynakları inanılmaz iyi. Ama şöyle bir hikaye anlatayım. Bir tane e, benden koçluk almadan önce öğrencim gidiyor YouTube'dan araştırma yapıyor. Herkes tasarı en iyi kitap dediği için gidiyor tasarıyla başlıyor. İki ay sonra D G S'yi bırakıyor. Ben yapamayacağım diyor. Tasarı çok zor bir kitap. Yani D G S'nin tapıdır. En son çözmen gereken kitaptır. Onu en başta çözersen çok büyük sıkıntı yaşarsın. Tasarıdan önce Pegem, yedi iklim, benim hocam çöz. Ondan sonra tasarıya geç. Yani bir iki üç kitap bitirmen gerekiyor. Ee, sınava bunu çözmeden sınava girme dediğim kitaplardan biridir tasarının tüm kitapları. Tasarının bir sürü kitabı var. Al hepsini çöz bitir.
Matematik ellide elli net garanti, sayısal yetenek, soru bankası, tasarı, eğitim yayınları. Mükemmel bir kitap. Yeni nesil soruları olan, çözmesi çok keyifli, çok eğlenceli. Bir gün öf demedim çözerken ve bir buçuk haftada bitirdiğim mükemmel, müthiş bir kitap. Şöyle azıcık kamerayı eğelim, size kitaplarımı da göstereyim, birazcık daha görün. Yapamadığınız soruları,
Bu arada tasarıyla beraber Yektu Matematik'in tüm kitaplarını alın çözün. Yektu Matematik de zirvedir. Ee, Yektu Matematiği yani tüm öğrencilerime çözdürüyorum.
yanlış yaptığınız değil, fikir sahibi olmadığınız soruları bu şekilde e,
Hatta Yektu Matematik'in e, sayısal mantık P D F'si var. Yine tüm öğrencilerime satın aldırıyorum. Bunu satın almak zorundasınız. Alıp kırtasiyeden çıkarıyorsunuz. E, Google'a şunu yazın. Yektu Matematik ile ders. Yektu Matematik ile ders. Bunu yazın Google'a. E, sayısal mantık çıkan ilk linke tıklayın. Oradan sayısal mantık P D F'sini alın. Kime aldırsam, <laughs> hangi öğrencime aldırsam öve öve bitiremedi. Yani o kadar etkili.
postitlerle yaparsanız başka bir gün aynı soru tipini yine yapamadığınızda bulmanız kolay oluyor falan. Bu şekilde pratik bilgiler de vereyim. Gördüğünüz gibi gayet şemasal, grafiksel soruları var. Çok güzel, çok güzel bir ya tasarı ya, bilmiyorum tasarı farkı. Sponsor mu sponsor değil, abonem yok. Abonem yok. Abonem. Pasta, çikolata falan, mum, işte enjektör soruları falan. Tasarıyı bitirin. Tasarıyı bitirdikten sonra aradaki farkı göreceksiniz. Evet, gelelim iyi kilerden keşkelere. yedi iklim sayısal yetenek D G S tamamlı çözümlü soru bankası. Yarıda bıraktım. Çok zordu. Çok orijinal soruları vardı. Çok sayısal
Bu kitabı öneriyoruz ama dediğim gibi bu kitabı öner, e, çözmeden önce önce bir gerçel matematik, Pegem, e, bunların bitmesi gerekiyor.
zeka istiyordu. Ben benim sayısal zekam
Hatta pardon, benim hocamı da bitirdikten sonra ben bu kitaba geçiştiriyorum. Yani gerçel matematik, Pegem, benim hocam, ondan sonra yedi iklim, sonra tasarı, sonra Yektu. Bu şekilde.
olduğuna inanmıyorum. Benim sayısalım pratikle gelişen ve birazcık daha ezbere yönelik bir sayısal. Ve sayısal mantığımın olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden bu kitap beni çok zorladı. Çoğu insan kolay der ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Bu kitabı
Yok arkadaşlar, yedi iklimin hiçbir yayını kolay değildir.
keşke bitirseydim.
Bitirseydim otuz iki doğru üç yanlış değil de otuz altı doğru, otuz beş, otuz altı doğruya kadar çıkarırdım diye düşünüyorum. Pegem zorlayacak sizi ama zorlamasının sebebi kitaptan kaynaklı. Bunu unutmayın. Ve Pegem'in olayı şu. Mesela atıyorum bir soru tipini size
Burada da zor kitapları neden öneriyoruz? Sınavda ya zor sorular gelirse. Mantığı anladınız mı? Onları yapabilin diye.
öğretir, sonrasında karşınıza çıkarmaz onu. O yüzden her değiştirdiğiniz sayfada siz yeni bir, e, farklı bir soru tipi gördükçe yapamadığınızı zannediyorsunuz. Hiçbir şey öğrenemedim, hiçbir konuyu öğrenemedim.
Ya.
Bir test çözdüm, iki test çözdüm, niye olmuyor? Kafasına giriyorsunuz. Halbuki konuyu biliyorsun. Soru farklı, soru tipi farklı. Ben bu hatayı yapıp bu kitabı bıraktım. İkinci yaptığım hata, T Y T ile D G S aynı ya. Ben problem çözmeliyim dedim. <laughs> Problem, çok problem çıkıyor sınavda deyip gittim kendime T Y T problemler kitabı aldım. Yapmayın lütfen. Komik yani. Denemelerim burada biraz
Katılmıyorum kendisine. Eğer derece istiyorsanız, eğer yüzde yüz kazanmak istiyorsanız T Y T problemleri kesinlikle çözmelisiniz. Endemik problemler olur, bilgi sarmal problemler olur. Bunları alın çözün. E hocam burada yeni nesil sorular var. Ama zaten problemlerin yeni nesili ne demek? D G S'nin sayısal mantığı. Mantığı anladınız mı?
birazcık e, çözüm kitapçıkları da var, cevap kitapçıkları da var ama çoğunu yani ayıklamaya üşendim açıkçası. Çoğunu gerçek deneme, soru kitapçığı. otuz tane deneme çözdüm. Sınava son üç hafta falan kala, yanlış
Ve arkadaşlar ben D G S'den koçluk öğrencilerim kazandığı zaman hepsinin bir ortalaması vardı. Ortalama altmış yetmiş tane deneme çözmüşlerdi. Ben altmış yetmiş deneme çözdüm ve e, işleri çok ciddiye almak adına benim deneme önerim minimum yüzdür arkadaşlar. Çünkü denemelerdeki sorular e, tabii yani gidip de her Murat yayınlarıdır, bilmem ne yayınlarıdır deneme çözerseniz boş yere çözersiniz. Ama sağlam yayınları alıp hatta T Y T'nin, K P S S'nin, A L E S'in de denemelerini çözerseniz e, buradaki sorular soru bankalarından gerçekten daha kaliteli oluyor.
hatırlamıyorsam. Haziran'ın yirmisinde falan başladım. Sınavda on altısındaydı yani. Öyle düşünün. Sınava bir ay, üç hafta civarı kala
Yani dediğim gibi bu öğrenci nadir öğrencilerden biri. Belki eskiden matematiğidir, eski matematikle alakalı hiçbir bilgi vermemiş. Siz bu hataya düşmeyin, sonuça bırakmayın.
kaldığında deneme çözmeye başladım. Denemelerim otuz tane. Onar, onar, onar toplam üç tane farklı yayınlardan. İlk çözdüğüm deneme Pegem'in oldu. Pegem'in, Pegem dediğim gibi daha başlangıç, orta başlangıç, yani orta
Deneme önerilerini de söyleyeyim. Başlarken benim hocam e, altın e, deneme, ondan sonra Pegem, ondan sonra yedi iklim, sonra tasarı, sonra Yektuğ'un denemeleri var ve T Y T Matematikten üç dört beş bilgi sarma üçte bu üçünün T Y T matematik denemelerini de çözün. Bir de ALES'in denemeleri var. Yani bahsetmiş olduğum yayınlar var ya en başta işte P G M, Eğitim benim hocam. Bunların ALES hatta K P S S denemelerini de çözün.
Seviyedeki başlangıçlar için uygun bir kitap olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde e, şeylerinin de, denemelerinin de öyle olduğunu düşünüyorum. Sonrasında Yargı Yayın Evi'nin, e, bakayım doğru mu söylüyorum? Evet, Yargı Yayın Evi'nin denemesini çözdüm. Yargı Yayın Evi'nin, çok özür dilerim, denemesi de bana çok şey kattı. En son sınava artık bir buçuk hafta falan kaldığında da Ö S Y M'nin kendi çıkmış on yıl sınav sorularını çözdüm. Denemelerini çözdüm. E, iki bin on ikiden iki, iki bin on iki mi?
Arkadaşlar video buraya kadar olsun. Ee, yorumlara istediğini sor. Çok hızlı dönüş yapıyorum. Onun dışında izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.